Ben şöyle bir soru sormak istiyorum Ahmet Hocam. Biz aslında bundan bir önceki röportajımızda tezler üzerine bir çalışmayı konuşmuştuk. Orada da benzer bir soru sormuştuk birinci isim yazarımıza. Şimdi bu yazılar arasında atıf alma sayılarıyla ilgili bir veriye sahip misiniz? Ya da bunun analizini yaptınız mı? Daha sonra yapacak mısınız? Bu çalışmanın devamı gelecek mi aslında? Sormak istediğim soru bu.
Evet Levent, aslında yani çok büyük bir veri. Bununla ilgili birçok çalışma yapılabilir. Benim de açıkçası böyle planlarım var ama atıfla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Yani atıfla ilgili Web of Science verisiyle Google akademik verileri birbirini tutmuyor. Ya da PubMed'deki bulduğunuz bir makale bazen Web of Science'da bulunmuyor. Atıflarla ilgili iki büyük majör veri tabanındaki sayılar birbirini tutmadığı için hangi veri tabanını almamız gerektiği ile ilgili büyük bir çelişme var. Diyelim ki bir A dergisi, A sınıf bir dergide bir makaleniz var. 25 atıf aldı. Başka bir dergide 10 atıf alan bir makaleniz var. Fakat Web of Science'da bazen 10 atıf alanın daha fazla atıfı gözükebilir. Yani 10 atıf alan Web of Science'da 10 atıf görünebilir ama 25 atıf alan makale 7 atıf gibi bir sayıya düşebilir. Çünkü Web of Science'ın bazı kriterleri farklı olduğu için bazı atıfları görmezden geliyor. Bu nedenle bununla ilgili analiz yapmakla ilgili endişelerim oldu. Çünkü yanlış yönlendirilebilir. Yanlış bir sonuca varılabilir. O yüzden yapmadım. Açıkçası bu fikir daha önceden aklıma geldi. Bu nedenle bu çekinceden dolayı bu analizi yapmadık.
Teşekkür ederiz.